Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Aşk Mantık İntikamı önümüzdeki sezonda neler bekliyor, durumu neler olacak? Genel bir değerlendirme yapacak olursak son bilgiler ışığında dizi hakkında son günlerde final yapacağı iddiaları ortaya atılmıştı. Burcu Özberk ise bir videoyla bu iddiaları yalanladı. Tabii ki final iddialarının atılma sebebi olarak reytingler düşünülemez. Reytingler de gerçekten iyi durumda ama Fox T V'nin yeni sezona çok sayıda projeyle çıkması bu iddiaları doğurdu. Şöyle bakacak olursak dizi Cuma gününde kalmaya devam edecek. Cuma günü dizi açısından olumlu buluyorum. Özellikle T R T birde yayınlanan Barbaroslar'ın Cuma'ya gelmemesi, Perşembe'ye gelme durumu var. Bu dizi açısından olumlu görüyorum. Kırmızı Oda'da bir düşüş içerisindeydi. Arka Sokaklar'da gerçekten totalde iyi reytingler elde eden bir yapım.
Diğer rakipleri ise yeni gelen dizilerden olacak. Yönünün değişmemesi dizi açısından olumlu buluyorum.
Ayrıca yapımcı da diziyi Aralık ayına kadar devam ettirmeyi düşünüyor. Zaten çok uzatılabilecek bir konusu olduğunu düşünmüyorum dizinin. Fazla uzatılırsa dizi bozulur, keyfi kaçabilir. Zaten orijinali de Kore versiyonu on altı bölümden oluşuyordu. Şöyle bakacak olursak dizi final yaparsa yerine gelecek olan yapımsa şu andan belli olmuş durumda. Buğra Gülsoy ve Hazal Kaya'nın başrollerini paylaşacağı İmkansız dizisi.
Dizinin adı şu anlık İmkansız ama ilerleyen günlerde de değişebilirmiş. İzlediğiniz için teşekkürler.